Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Raşidin halife, yani Hulefâ-i Raşidîn neden sadece dört halife ile sınırlı kaldı? Evet Sadık Bey, mürebbi sahip, bu soruyu cevaplar mısınız?
Evet. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Bildiğimiz gibi, dediğiniz gibi Peygamber Aleyhisselam'dan ilk dört halife Raşidin halife olarak da bilinir. Şimdi bunu da bilmek lazım. Yani bu dört hilafet-i Raşidin tabii ki Sünni Müslümanlar bunu bu şekilde kabul ediyor. Şii Müslümanlar tabii ki onların bu konuda görüşleri var. Şunu da söyleyeyim. Bazı kesimler bunu dört ile sınırlı tutmuyorlar. Derler ki beşinci halife, yani Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan, kısa bir dönem o da yerine geçti Hazreti Ali'nin vefatından sonra. Onun için derler ki o da bir Raşid halifesi, halifeydi. Her neyse, bu konuda yani genel olarak Müslüman, Müslümanların çoğu Halife, Raşid'in halifelerini dört, yani ilk dört halifeleri Raşid'in halife olarak görüyorlar, görüyorlar. Şimdi Raşidin ne demek? Raşidin hak ve hidayet üzerinde, yani tam manasıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in e, halifeleri. Yani hem manevi itibariyle hem maddi itibariyle. E, hilafet konusunu daha önce e, yayınlarda da ele almıştık. Yani Peygamber'in yerine geçen, onun misyonunu devam eden e, bu kişiler halife denilir. Halifeler, e, bu kişilere halife denilir. Şimdi aslında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, vefatından sonra kıyamete kadar e, Müslümanlar üzerine gelecek olan e, dönemleri kabaca anlatmıştır ve bu konuda birçok rivayetler, hadisler var. E, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra neden sadece dört kişiyle hilafet, e, Raşidin hilafeti sınırlı kaldı? Bunu e, farklı sebepler olabilir. E, ama bu detaylara girmeden e, şu kadarını da bilmek e, gerekir ki e, dediğim gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu bu şekilde Allah-u Teala'dan öğrendi. Zaten olacaktı. E, çünkü Allah-u Teala'nın ilmindeydi. E, Allah-u Teala da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu bildirmiştir ve o da bize bunu hadislerde aktardı. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra neler olacaktı? E, bu konuda ben size bir kapsamlı bir hadis sunmak istiyorum. E, belki daha önce de sunmuştur çünkü çok meşhur e, bir hadistir ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonraki e, bütün dönemleri e, bu hadis izah ediyor.
Tabii buyurun.
<clears throat> Müsned Ahmed bir Müsned Ahmed bir Hanbel'de yer alan bir hadise göre Hazreti Hüzeyfe'nin rivayet ettiğine göre Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Aranızda bulunacak. Allah ne zamana kadar isterse devam edecek yani. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendinden bahsediyor. Yani bu peygamberlik e, Allah-u Teala ne kadar e, isterse devam edecek. Sonra Yüce Allah onu kaldıracak. Sonra peygamberlik yolunda hilafet olacak. Yani halifeler gelecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem misyonunu devam edecek. Allah ne zamana kadar isterse e, bu da devam edecek. Sonra Yüce Allah onu kaldıracak. Sonra dişleyici yani eziyet verici padişahlık olacak. Allah ne zamana kadar isterse devam edecek. Sonra Yüce Allah onu ortadan kaldıracak. Sonra zor kullanarak iktidarı ele geçiren padişahlık yani diktatörlük olacak. Yüce Allah ne zamana kadar isterse o devam edecek. Şimdi önemli olan bütün bu karanlık dönemlerden sonra bir müjde de var. O müjde neydi? Ahir zamanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sonra Yüce Allah onu ortadan kaldıracak. Sonra tekrar peygamberlik yolunda hilafet kurulacak. Bundan sonra ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözü. Başka rivayetler de var bu konuda. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hemen sonra ne olacağına dair de rivayetler var. Bir hadise göre, Tirmizi'de yer alan bir hadise göre Al-hilafatu fi ummeti salasuna sanatan. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ki benden sonra hemen e, benden sonra kurulacağı hilafet otuz sene devam eder. Şimdi e, önemli olan kısacası şunu bilmek lazım. Yani daha önce de anlattığım gibi yani gerçek manada hani dini terimde e, bizim hilafet dediğimiz ya da e, e, dediğimiz anda anladığımız şeyler ya da anladığımız kavram e, bunu sadece ilk dört halife e, tam manasıyla yerine getiriyor. Yani onlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in manevi hem maddi e, halifeleriyle ondan sonra e, gelecek olan e, krallar, padişahlar, Müslüman padişahlar kendilerine e, halife dedirtiyor olsa da onlar gerçek manada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in halifeleri değildir. Ama biz e, şunu da söylemek lazım. Yani Raşidin halifesi değildir demekle e, bu da demek değil ki artık her Müslüman e, padişah, her Müslüman kral e, kötü işler yapmıştır. Bu demek değildir. Ama dört halifeden sonra artık Müslümanlarda birlik kalmamıştır. Müslüman e, ayrı ayrı fırkalara bölünmüştür. Ve e, bunun sebebiyle artık bir geçerli imam olmadığı için e, Müslümanların liderlerine halife denmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, bazı, dedim ya bu konuda hadisler çok.
Mesela ilk üç yüz yılına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra üç yüz yılını Müslümanlar üzerine altın çağ gibi onlara adlandırdı. Dedi ki hayrul kuruni karni, yani yüz yıllara sayacak en iyi yüzyıl benim yaşadığım yüzyıldır. Çünkü tabii ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hatem-i Nebiyyin zuhur etti. Ondan sonra diyor ki summellezine yelunhum, ondan sonraki yüzyıl ve summellezine yelunhum, ondan sonraki yüzyıl. Yani üç yüz, üç yüz yıl Müslümanlara bir altın çağ diyebileceğimiz bir dönem olacaktır. Ve dolayısıyla görüyoruz ki bu dönemde gerçekten de İslam çok ilerlemiş. Müslümanlar her alanda ilerlediler. Maddi ve manevi bir sürü yeni ilim dalları icat edilmiş ve Müslümanlar her dünya her kenarına kadar yaymıştır. Ondan sonra yani daha önce de beyan ettiğim gibi hadislerde yer aldığı gibi bir karanlık dönem de gelecekti Müslümanlar üzerine. Ama bu karanlık dönemde de yani F C Aviş de denilir. Yani ortada bin senelik, yani üç yüz, üç yüz yıl böyle bir senelik karanlık dönem gelecek. Bu dönemde karanlık gitgide artacaktır ama eninde sonunda yine Allah-u Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in müjdelerine göre Vaad-i Mesih ve Mehdi gönderecektir ve o da Hazreti Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselatü Vesselam ile dünyaya geldi ve yine de Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile Hilafet-i Raşide kuruldu ve ondan sonra yani yine bu uzun hadis yer aldığı gibi son ahir zamanda hilafet ala minhac-ı nübüvve, yani hilafet peygamberlik yolunda kurulacaktır. Onun için biz diyoruz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diğer hadislere, diğer gaybi haberlere göre işte gelecek olan vaad edilmesi Mehdi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır ve onun vasıtasıyla hilafet yeniden kuruldu ve ondan sonra işte Ahmediye cemaatinde bir hilafet sistemi var. Şu anda beşinci Halife Hazretleri'nin mübarek dönemi ve bizi bilen, bizi araştıran herkes bilir ki bu cemaat hilafet, hilafetin bereketiyle şimdiye kadar hep geliştirme kaydetti, hem ilerleme kaydetti ve böylece de devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Dilinize sağlık Mürebbi Sahip. Detaylı olarak e, bu konuyu açıkladınız. Evet, kısaca özetlemek gerekirse sevgili seyirciler, soru şu şekildeydi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra E, Raşidin halife yani Hulefâ-i râşidîn neden sadece dört halife ile sınırlı kaldı? Mürebbi sahip bunu detaylı şekilde açıkladı. Yani bu bir e, tesadüf değil aslında. Allahu Teala'nın bir planıydı bu. Bunu da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zaten bizzat kendisi bildiriyor. İlk önce kendi peygamberliğinden bahsederken e, kendi vefatından sonra bir hilafetin e, meydana geleceğini ve bu hilafetin de sona ereceğini. Yani kısacası Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali radıyallahu anhu bu halifelerden sonra bu hilafetin sona ereceğini kendisi önceden bildiriyor ve sonra dünyevi e, hilafetlerden bahsediyor. Ve bunların da bir gün sona ereceğini bildiriyor. Ve tekrar kendi e, peygamberlik yani nübüvvet e, hilafetine benzer bir hilafetten bahsediyor. Ve e, bu hilafetin de biz Müslüman Ahmediye cemaatinin hilafeti olduğuna inanıyoruz. Ve kıyamete kadar devam edeceğine inanıyoruz. Yani özetlemek gerekirse kısacası bu şekildeydi.